Gidebilir miyiz rica ediyorum senden.
Ya kardeşim ben oraya gidemem.
Bak ben şu an yolcuyum. Sen şu kavşağa kadar, sen şu kavşağa...
Dolu orası. Sen şuradan karşıya geçip gideceğin yere gideceksin.
Bak şu ileride bir kavşak var.
Ya sen şuradaki yeri bilmiyor musun?
Oraya kadar götür beni diyorum. Sen bana diyorsun ki 50 lira ateşlersin bana.
Ben niye vakit kaybedeyim? Ben niye vakit... Ben ateşlersin demiyorum bak.
Ben şu an yolcuyum. Bak beni götürmek zorundasın.
Vakit kaybedemem oradan. Dönemem güzel kardeşim, anladın mı?
Ben yolcuyum ama.
Sen köprüden geç. Bak köprüden geç.
Tamam ben yolcuyum şu an ama.
Tamam köprüden geç.
Neden oraya kadar 50 lira para istiyorsun benden?
Ben 50 lira istemek değil mevzu bahis. Oradaki sen adayı biliyorsun.
Ben bindim ama bak şu an gidebilirsin oraya.
Şuradaki adayı biliyorsun.
Sen beni şu an bilerek
Ya gidebilirsin değil, bana vakit kaybettirme birader. Sen şuradan geçiyorsan geç, geçmiyorsan iyi ya.
taksi kilometren atıyor, durdurmuyorsun.
Ya kilometren atıyor atmıyor değil bak. Ben oraya geçmiyorum. Geçen bir taksi, aha bak burası taksilerin geçtiği yer.
Ben çektim seni şu an videoya. Farkındasın. Ben seni paylaşacağım.
Tamam.
Sen şu an fırsatçılık yapıyorsun. Şu bak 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 şuradan, bak şuradan dönüp şu kavşağa kadar benden 50 lira para istiyorsun.
Köprüden karşıya geçeceksin. Hadi güzel kardeşim. Hayır. Köprüden karşıya geçeceksin.
Ekstra yolcu da aldın. Ondan da ücret aldın.
Köprüden karşıya geçeceksin.
Heh.
Sadece sen köprüden karşıya geçeceksin.
Ben şimdi seni bütün basına vereceğim. Her yere atacağım. Her yere atacağım. Git şimdi. Bakın bu taksici fırsatçı bir taksici. Taksi minibüs niyetine kullanıyor. Bakın sırf başka yolcu almak için beni indirdi burada ve devam etmiyor.